Merhaba güzel insanlar. Bugün dikkatinizi çok önemli bir proteine çekeceğim. Laktoferrin. Laktoferrin insan salgılarında bulunan ve biyolojik işlevlere katılan çok önemli bir protein. altı yüz doksan bir amino asit dizisi ile hemoglobinden daha büyük bir protein. Anne sütünde özellikle salgılanır. Bunun dışında tükrü bezinde, gözyaşında ve diğer mukozal salgılarda da bulunabilen bir protein. Bu proteinin çok önemli ve özel işlevleri var. Fakat yetersiz beslenme, kronik hastalıklar, sindirim ve bağışıklık sistemi sorunları ve yaşla birlikte bunun düzeyinin azalması bizim için bu proteinin yetersiz kalmasına neden olmaktadır. Laktoferrinin ana işlevlerinden biri de demir bağlama ve taşıma yeteneğidir. Laktoferrin demir emilimini artırır, hücrelere geçişini kolaylaştırır, böylece vücutta kullanımını sağlar. Demir birçok temel biyokimyasal süreç için gereklidir. Fakat serbest formda bulunması vücut yapılarımıza zarar verir. Laktoferrin serbest demirin oksidasyonunu önleyerek serbest radikallerin oluşmasına engel olur. Demir fazlalığında ise düzenleyici ve dengeleyici bir role sahiptir. Laktoferrinin demir metabolizmasındaki öneminden başka bağışıklık sisteminde de çok önemli fonksiyonları bulunmaktadır.
Evet, aslında laktoferin tüm yaşam boyu fiziksel, hatta bence ruhsal sağlığı da desteklemek açısından önemli. Neden? Vücudumuzdaki serotonin denilen mutluluk hormonunun yüzde sekseni bağırsaklarımızdan salınıyor. Siz bağırsaklarınızı onardığınızda aslında psikolojinizi de düzelteceksiniz. Laktoferini nerede kullanabiliriz? Bağışıklık fonksiyonlarının düzenlenmesinde, vücutta enfeksiyon kontrolü, burada enfeksiyon kontrolü olarak yazdım ama arkadaşlar aslında enfeksiyon tedavilerine de çok ciddi bir destek. Kronik tekrarlayan enfeksiyonlarınız varsa lütfen laktofermin ekleyin tedavilerinizin yanına. Sindirim sağlığı, demir metabolizmasının düzenlenmesi, kemik sağlığı ve hareketliliğin desteklenmesi. Laktoferin şunu yapıyor. Kemik yapan hücrelerin çoğalmasını sağlıyor. Şimdi kemiklerimiz her gün yapılır ve yıkılır, yapılır ve yıkılır. Aynen probiyotik ve zararlı bakteri dengesi gibi. Sizin yıkımınız fazlalaştıkça zaten kemik erimesine doğru gidersiniz. Laktoferin ne yapıyor? Hem bağışıklığı toparlıyor, hem mineral geçişlerini sağlıyor, hem de bağır, şey, kemik yapan yani osteoblast denilen hücre sayısını arttırıyor. Otoimmüniteden bahsettik yeterince arkadaşlar. Tüm otoimmün hastalıklarda otoimmün mekanizmanın azaltılması için laktoferin kullanılabilir. Nörodejeneratif durumlarda ve kilo kontrolüne destek olarak laktoferminden yararlanabilirsiniz.